Merhaba Okul Akademi'nin sevgili öğrencileri. Türkçe konu anlatımlarıyla beraberiz. Evet, bugünkü konumuz eş sesli yani sesteş sözcükler. Evet, hadi tanıyalım bakalım. Eş sesli sesteş sözcük biz neye diyoruz? Yazılış ve okunuşları aynı. Evet, bir sözcük düşünün. Yazılış ve okunuşları birbiriyle aynı olacak. Ama anlamları farklı olacak. Bakın, iki tane sözcük var. Örnekte de gözüküyor. Hatta burada aynı sözcükten dört tane yazılmış. Bakın, bu dört sözcüğün yazılışları aynı mı? Aynı. Peki okunuşları aynı mı? Yüz, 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 yüz. Evet, okunuşları da aynı. Ama diyor anlamları bunların farklı. Bakın, yazılış ve okunuşları birbiriyle aynı ama anlamları farklı. İse diyor bu sözcüklere evet biz eş sesli sözcük deriz. Evet çocuklar, bu sözcüklerde aynı harfler kullanılır. Evet, görüyoruz. Aynı şekilde kelime oluşturulur. Hepsinde yüz, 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 yüz. Evet, bunların diyor yazılış ve okunuşları aynı olur ama anlamları farklı olur. O zaman bu sözcüklere biz ne diyoruz? Eş sesli sözcük diyoruz. Şimdi örneğimizde bakalım bakalım anlamları birbirinden farklı mı? Denizde yüz, sonra eve gel. Evet, buradaki hangi anlamda kullanılmış çocuklar? Yüzmek anlamında kullanılmış değil mi? Peki ikinciye bakalım. O toplardan yüz tane aldık. Evet, burada sayı adet olarak kullanılmış. Peki bu örneğimize bakalım. Sakın ona yüz verme. Yani ona yumuşaklık gösterme anlamında kullanılıyor değil mi? Sakın ona yüz verme. Ee, nasıl ifade edelim bunu? Ee, sakın ona yumuşaklık gösterme. Onun yüzünü asla unutmam. Evet, burada da yüz sima anlamında kullanılmış değil mi çocuklar? Bakın, dört tane örneğimizde de yüz sözcüğü kullanılmış. Hepsinin yazılışları birbiriyle aynı ama bütün örneklerde görüyoruz ki anlamları birbirinden farklı. O zaman ne diyebiliriz çocuklar? Yüz sözcüğü, evet, ne olur? Eş sesli Yani sesteş sözcük olur. Evet, o zaman ne diyeceğiz? Yüz sözcüğü nedir çocuklar? Eş sesli yani sesteş sözcüktür. Peki bir etkinliğimiz var. Etkinliğimizi beraber yapalım mı? Evet çocuklar. Aşağıda verilen eş sesli sözcüklerin ifade ettiği farklı anlamları bulalım. Evet. Demek ki ben, ocak, bağ, diz, kız, kara bunların hepsi nedir? Eş sesli sözcüktür. Yani her biri birden çok anlam taşıyor demektir çocuklar, değil mi? Şimdi birinciyle başlayalım. Ben. Kişinin kendisini ifade eder değil mi çocuklar? Kişinin kendisi ne denir? Kişinin kendisini ifade ederken kullandığı nedir bu çocuklar? Zamirdir değil mi? Ben. Peki başka hangi anlamda kullanılır? Vücuttaki çocuklar, evet, noktalar. Vücuttaki nedir? Noktalardır değil mi benler? Peki ikinci sözcüğümüz ocak. Evet, aylardan birincisidir değil mi? Ocak. Peki başka hangi anlamda kullanılır? Evet, üzerinde yemek pişirdiğimiz yer. Evet, bağ hangi anlamlarda kullanılır? Evet, hatırlayalım. Üzüm bağı mesela değil mi çocuklar? Üzüm bağı yani üzüm yetişen yer. Başka ne var çocuklar? Evet, ayakkabımızın bağı var. Yani bağcık anlamında kullanılmış. Diğeri de üzümün yetiştiği yer anlamında kullanılmış. Peki diz? Evet, ayağımızın bir bölümü çocuklar. Bacağımızın bir bölümü. Peki başka hangi anlamda kullanılır? Eşyaları, evet, sıralamak anlamında kullanılır değil mi çocuklar? Evet, kız. Evet, kız çocuğu anlamında kullanılır.
Bir de hangi anlamda kullanılır? Evet, kız, çok kız. Ona çok kız. Evet, kızmak anlamında kullanılır değil mi? Peki kara sözcüğü? Evet, renk anlamında kullanılır. Peki başka hangi anlamda kullanılır? Evet, toprak parçası anlamında kullanılır. Bakın, sözcüklere baktığınız zaman çocuklar birden fazla anlamları var. Sözcüklerin yazılışları ve okunuşları aynı ama anlamları birbirinden farklı. O zaman bu sözcükler için biz ne diyoruz? Bunlar eş sesli yani sesteş sözcüklerdir. Evet. Şimdi etkinliğimizin ikinci bölümünü sizin evde kendinizin yapmasını istiyorum çocuklar. Bakın bunları defterinize veya boş bir kağıda not alın. Evet, burada benim yaptığım gibi herkes evde bu etkinliği yaparken çocuklar ne yapacak? Eş sesli sözcüğümüz hangi anlamlarda kullanılmış ise birinci anlamı, ikinci anlamı şeklinde evet anlamlarını yazacak veya her birini farklı bir cümle içerisinde kullanabilirsiniz. Evet, evde boş bir kağıda buradaki eş sesli sözcükleri not alıyorsunuz çocuklar ve bu etkinliğimizi yapıyorsunuz. Evet, bugünkü konu anlatımımızı tamamladık. Bir sonraki konu anlatımında görüşmek üzere. Hoşça kalın.